Bu rehber size ay sonunda daha fazla para kalmasını sağlayacak. Size aylık gelir, gider ve tasarruf yöntemlerini de içeren bir Excel hazırladım. Bakın burada işte ay sonunda param nereye gitti diye düşünmekten sıkıldınız mı? Artık kontrol sizde. Eğer ölçemezseniz yönetemezsiniz. Nereye harcadığınızı, ne kadar harcadığınızı ve ne kadar birikim hedefiniz olup bu birikimlere ne kadar yaklaştığınızı gösteren detaylı bir Excel dosyası sizler için hazırladım değerli arkadaşlar. Yıllık birikim hedefimizi giriyoruz buraya. Ne kadar olması gerektiğini, daha doğrusu buraya girmiyoruz. Dashboard sayfasındaki C20'den alıyor. Burası benim ana sayfam, dashboard sayfam. Dashboard sayfasındaki C20 benim birikim hedefim. Yıllık birikim hedefim ve ben bu birikim hedefimin neresindeyim ve yüzde kaç buna yanaştım bunu buradan takip edebiliyorum. Bakın şuradan geliyoruz ve veri girişimizi yapıyoruz. İşte tarih, kategori, harcama kategorisi, açıklama, tutar ve bunun gider mi, gelir mi olduğunu buradan ya da tasarruf mu olduğunu buradan veri doğrulamayla getirdiğimiz değerlerden seçebiliyoruz. Bunu gelir olarak değiştirebilirim ya da gider olarak değiştirebilirim ve sonrasında kaydediyoruz. Bütün işlemlerimizi buradaki bu veri girişi kısmından yapıyoruz. Aylık işlemlerimizi. Sonra dashboard'a geldiğimizde bakın burada aylık olarak tasarruf, hedef ve gerçekleşme yüzdelerini görüyoruz. Mesela tasarruf hedefimiz 75.000 liraymış. Bizim yaptığımız tasarruf 56.979 lira. Yani %75 tasarruf hedefimize yaklaşmışız oluyor bu. Bakın burada toplam gelirimiz aylık, toplam giderimiz ve toplam tasarrufumuz yer alıyor. Şöyle buradan aylık gider dağılımını ve tasarruf kalemlerini görebiliyorum. Sağa doğru çektiğimde pivot tablolarım burada yer alıyor. Sağ tıklayıp yenile dediğimde yaptığım işlemleri otomatik olarak buraya geliyor. Ve buraya geldikten sonra da dashboard sayfasındaki bütün değerler değişiyor. Aylık gelirler, giderler ve tasarruflar pivot tablolarda otomatik olarak geliyor. Sonra aylık kalem bazlı giderler ve yine kalem bazlı tasarruflar yer alıyor. Mesela eğlenceden tasarruf şu kadarmış gibi buradan işlemleri görüntüleyebiliyoruz değerli arkadaşlar. Bir sonraki sayfaya geçiyorum. Günlük tasarruf ipuçları. Nerelerden tasarruf yapabileceğinizi adım adım burada sizlere anlattım. Market alışverişinde mesela 7 püf nokta gibi fatura ve enerji tasarrufu, gereksiz abonelikleri tespit etme ve onları yok etme. En çok neye harcıyorsanız buradan tasarruflar yapabileceğiniz bir rehber gibi düşünün bunu aynı zamanda. Gelir artırma fikirleri de yaptım. Mesela neler yapabilirsiniz? Online eğitime danışmanlık yapabilirsiniz. Kendi uzmanlık alanınızla ilgili. Mesela freelance platformlar nelerdir? Upwork, Fiverr, Bionluk gibi platformlarda CV hazırlayabilirsiniz, veri girişi yapabilirsiniz, basit tasarım işleri yapabilirsiniz ya da blog yazarlığı gibi hizmetler satabilirsiniz değerli arkadaşlar.
Bionluk Türkiye'de erişilebilir ve çok da kullanıcısı var. Bu tavsiye ederim. Uzmanlık alanınızla ilgili Bionluk'tan hizmet verip para kazanabilirsiniz. En azından ek gelir kazanabilirsiniz. Mikro görevler ve anketler, nerelerden kazanç sağlayabileceğinizi buradan gördüğünüz gibi bir rehber gibi sizlere hazırladım. Psikolojik ipuçları, bunlar çok önemli. Bir harcama yapmadan önce bunları kendinize sorabilirsiniz. Ben bunu aslında bu Excel çalışma dosyasını kendim için hazırladım değerli arkadaşlar öncelikle. Kendi tasarrufumu sağlayabilmek için hazırladım. Aynı zamanda ben bunun faydasını gördüğüm için sizlerle de paylaşmak istedim. Bakın burada kişisel finans neler yapabiliriz? İşte temel ihtiyaçlar, 50-30-20 kuralını vesaireyi bahsettim size. Buradan görüntüleyebiliyoruz. Ve yine dashboard'da gördüğünüz gibi burada size işte gelirler, giderler, harcamalar, tasarruflar, bunları net bir şekilde gösteren bir yapı elde ediyoruz. Ve siz de bunu minimum fiyattan, bu videonun açıklama kısmındaki minimum fiyattan linke tıklayarak sahip olabilirsiniz. Hemen indirip buradaki veri girişi kısmındaki verileri silip kendi verilerinizi girip buradaki görüntüleme alanlarında, dashboard'da işte ve diğer alanlarda kendi verilerinize ait detayları görüntüleyebilirsiniz kıymetli arkadaşlarım. Siz de bu kısa süreli, yani bu videoya özel indirimden yararlanmak için açıklamadaki linki hemen tıklayın ve sınırlı adetteki indirim kuponu fırsatından yararlanmak için o linke tıklayıp siz de bu ürünü hemen satın alabilirsiniz değerli arkadaşlar.